Mutfağıma ve evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de beraber İran kurabiyesi yapacağız. Ee, bunda un yok, ee, yumurta, yumurta akı var, pardon, süt yok, yoğurt yok. Şöyle e, bir buçuk e, su bardağı Hindistan cevizimiz var. Onları öncelikle koyuyoruz. Bir su bardağı da pudra şekeri koyacağız. Şöyle bir su bardağı da pudra şekerimiz var. Vanilyamız var. Vanilya atacağız. Şöyle iki paket kadar vanilya atıyorum. Bir kaşık da limon suyu atacağım. Şimdi yarım e, su bardağı sıvı yağını kızdırıp geleyim. Yarım su bardağı da sıvı yağ katacağız çünkü. Yağımız kızarken üç tane yumurtamızın akını katıyoruz. Karıştırıyoruz bunları güzelce. Bu şekilde karıştırdıktan sonra kızgın yağımızı üzerinize, üzerine dökeceğiz. Bu şekilde. Kızan yağımızı cos diye döküyoruz üzerine. Bunu güzelce karıştırıp yedireceğiz. Dolapta bir saat bekleteceğiz. Buzdolabında. Geliyorum.
Şimdi bir saat bekleteceğiz dolabımızda. Sonra şekil verip fırına atacağız. Bu şekilde. Güzel değişik bir kurabiye oluyor. Dışı çıtır oluyor. İçi yumuşak oluyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi dolaba atıyoruz bir saat bekletmeye.
Ee, bir saat beklettik. Şöyle kurabiye hamurumuzu diyorum. Şimdi şekil vereceğim ama yani iki çeşit şekil vereceğim. Bunu e, dondurma şeyle de yapabilirsiniz. Yuvarlak dondurma kabıyla. Şeklini siz kendiniz istediğiniz gibi de verebilirsiniz. Ben şöyle e, pilav kabım vardı. Onunla şöyle çıkarayım şekil istedim. Şöyle yıldız şeklini kullanıyorum. Bir de farklı bir şekil yapacağım. Şöyle göstereyim hatta. Görmüyorsunuz herhalde. Kamera arkası gibi kalıyor. Şu şekilde bastırıp tekrar bununla devam edeyim. Şuradaki kalıbımla da deneyeceğim. Bu tariften az çıkıyor. Yani ben size göstermek için yaptım. Siz iki katını yapabilirsiniz. Şöyle üzerlerine az ceviz koyuyorum. Bu da isteğe kalmış. Şu şekilde. Şimdi kızarana kadar fırında pişireceğiz bunları.
Şimdi fırına gönderiyorum.
Kurabiyelerimizi pişirdik. Bir yirmi dakika pişti, çıktı. Şöyle bir parça şöyle kırayım, size göstereyim içini. Şu şekilde kurabiyelerimiz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bu tarifle anca bu kadar çıkıyor. Siz iki eğer yapacaksanız iki katını yaparsanız biraz daha fazla olur.